Sağ sol serpantin, hemen sağ üç. Sağ üç buraya dikkat. Hemen arkası solu.
Osmangazi Belediye çalışanımız, kadın ralli pilotumuz Kübra Hanım Çek Cumhuriyeti'nde Barum Rallisi'ne gidecek. Geçen sene de bizi uğurlamıştık. Şanslı gelmişti. Umarım bu yılda inşallah aynı başarıyı yapar, podyuma çıkar. Hem Osmangazi'mizi hem de Bursa'mızı güzel bir şekilde temsil eder diyoruz. Kazasız belasız bir yarış diliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Bu sene Türkiye Ralli Şampiyonası'nda Osmangazi Belediyesi'ni temsilen yarışıyorum. Aynı zamanda da Avrupa Ralli Şampiyonası'nın Çek Cumhuriyeti yarışında bu hafta sonu start alacağım. Geçen sene bu yarışa başkanım beni göndermişti ve podyumla tamamlamıştık, şans getirmişti. Bu sene de bu başarıyı sürdürülebilir kılmak istiyorum. Bu sene Türkiye Ralli Şampiyonası'nda da yarışıyorum ve gayet güzel bir sezon geçiriyorum. Bunu Avrupa Ralli Şampiyonası'nda podyumla taçlandırabilirsem oldukça mutlu olacağım. Ben dünyadaki ilk ve tek engelli kadın ralli pilotuyum. Avrupa Ralli Şampiyonası'nın bu zorlu yarışında da aslında engelli pilot olarak tek başıma start alacağım. Bu benim için çok önemli çünkü aslında engelsiz olan kişilere karşı mücadele ediyoruz. Ve gençler ve kadınlar için de şunu söylemek istiyorum. Hayatımızda zorluklar yaşayabiliriz, bazı engellerle karşılaşabiliriz ama yola devam etmek, mücadele etmek ve aslında yapabileceğimizin, potansiyelimizin en iyisini gerçekleştirmek bence çok önemli.
Sağ iki buçuk, hemen sol üç, yüz.